Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz sayın arkadaşlar. Artık inşaat işlerimiz yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Kaba inşaat için kastediyorum. Sayın arkadaşlarım, bakın ne yapıyorduk? Saçak kısmımızı yapıyorduk. İlerleyelim. Şimdi buraya öncelikle bu kanat tahtasını sabitleyecek. Bunu her zaman yapıyorduk zaten. Şu beşonlar yapımızın etrafında komple dönecek. Şu dip beşon dediğimiz, hani bu kitlemek için bu beşonlar zaten dönecek sayın arkadaşlar ve bakın ne yapıyor? Bir beşon atıyor. İlerleyelim. Bu kısımları da tekrar etmiş oluyoruz bu dip beşonu mantığını. Bakın ondan sonra da yanlış yere odaklamış da kamera. Bakın iki tane dip beşonun tam birleştiği noktaya da bir tane işte bindirme mantığında, demirdeki bindirme mantığında bir parça daha atıp bu sefer de onu kilitliyor sayın arkadaşlarım. Bu da buydu. Dip beşonu mantığındaki sıkıştırma, kitleme mantığı. İlerliyorum. Bakın aynı bu şekilde tam onların birleştiği noktalarda bunlar dörtlük beşondu zannediyorum. Bunlar yani dörtlük beşon dedim, 4 metre uzunluğunda. Onların tam birbirine şey kaldı. Şuralarda zayıf kalacak çünkü bu. O zayıf kaldığı noktalarda bir tane daha parça atıyor. Bu kısım hala saçağı anlatmıyorum. Ama yine de saçağın bir parçası yani sayın arkadaşlarım. Görüyor musunuz? İpimizi gene çekiyoruz sayın arkadaşlar. Bu ip ne? O dış kiriş kanat tahtasını, şu kanat tahtasını düzgün bir şekilde hizalamak için ipimizi yine çekiyoruz sayın arkadaşlar. Bakın ipimiz burada ama sürekli bir odak problemi yaşamışım. Kusura bakmayın onlarda. Burada da şurayı odaklamış. Gördünüz mü? Şurayı odaklamamış da. Çünkü beyaz ya, çok fazla beyaz olduğunda onlara odaklamıyor. Neyse biz işimize bakalım sayın arkadaşlarım. Bunu bir düzleştirdikten sonra çakmaya devam edeceğiz. Özellikle bu sağ tarafınkileri yaparken göstereceğim. Bu kısmın kalıbını yaparken göstereceğim sayın arkadaşlarım. O yüzden sürekli böyle çekiyorum. Buraya bakın bir tane daha çaktı. Bu 20 aşağı. 20 aşağı dediğimiz nedir? Demek ki bunun üzerine bir 10 aşağı daha çakacak. Ondan sonra da bir parça daha çakacak. Bunun sıfırına gelecek. Yani 20 aşağı santim olarak aşağıda kalmasından kaynaklı sayın arkadaşlarım. Üzerindeki parçaları koyunca gözünüzde canlanacak. Sizden bir ricam, bir sonuna kadar izleyin. Orada oluştuktan sonra beton kısım, o parça oluştuktan sonra betonumuzu döküp bu parçayı gördükten sonra bu kalıp çakılma aşamasını bir kez daha izlemenizi tavsiye ediyorum. O zaman bu kısmın mantığı oturacaktır. Komple 20 aşağıyı çakarak dönüyor sayın arkadaşlarım.
Onu mesela bazen şey yapıyor ya, şöyle itiyor çekiyor. Şeyin arkasıyla, o keserin arkasıyla onlar belli bir santimde bir işaret koyarlar sürekli metre kullanmamak için. Onun arkasıyla ölçü alıyor orada. Bakın 20 aşağılar geliyor sayın arkadaşlarım. Devam ediyorum. Devam ettik sıra anlaşılacak. Ya ben gözümün önünde canlandıramadım gibi düşünmeyin şu an bakın. Çünkü şu anda görmeniz mümkün değil sayın arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim. Evet bakın bu 20 aşağılarımızı bir dayamayla bir dayanakla tutturduk şu an. Bu 20 aşağılarımızı destekliyorlar. Ve evet sayın arkadaşlar bunu diğer tarafta çakıp buraya tek parça halinde koyduk. Bu ne? Şimdi bu sayın arkadaşlar aslında bizim 20 aşağının karşısına gelen bir şey. Yine aynı mantıkla beşon ama biz buna mahya diyeceğiz. Neden mahya diyeceğiz? Önceki videolarda da bahsetmiştim. Bakın buraların hepsine bu koyulacak. Şu direkler buradan yükü alıp aşağıya götürdüğü için biz buna mahya diyeceğiz. Ama 20 santim aşağıda yine. Yani şuraya çaktığımızda aynı. Çünkü biz buraya karşılıklı tahtaları, ızgara tahtalarını yerleştireceğiz sayın arkadaşlarım. Yani buna mahya diyoruz ama bu da 20 aşağı yine. Şimdi ne yaptık aslında? Şuraya bir bizim 20 santim altımıza bir tahta koyduk. Buraya tahta koyduk ki karşılıklı beşonlarımızı dizebilelim diye. Yani buraya bir beşon, buraya bir beşon. Biz karşılıklı üzerine beşon dizebilelim diye aslında bir organizasyon yapmış olduk. Derken devam ediyorum. Şimdi buradan şunun mantığını da anlayacağız. Projeden göstereyim. Orada bir diş oluşacak, tamam mı? Hemen onu gelin bir göstereyim önce. Sonra bu dişi mantığını anlayarak ilerleyelim. İşte bakın burada aşağıya doğru şöyle bir diş var. Gördünüz mü? Şimdi biz bu dişi yapacağız sayın arkadaşlar. Çift sıra ızgara çakacağız ve bu diş oluşacak. Biraz devam edelim, anlayacağız. Daha doğrusu iki kere izleyin, öyle daha sağlıklı olacak. Evet sayın arkadaşlar bakın. Komple gördünüz. Bütün yapının etrafında dönecek aynı şekilde. Bakın ızgara tahtalarımız da üzerine çakılmaya başlandı. Gördünüz mü? Şu ızgara tahtaları sayın arkadaşlarım 50 santimde bir. Bu direklerde aşağı yukarı 1 metrede bir falan atılır. Zaten yapının birçok yerinde öyle yapıyoruz da. Hani tabi 55 santim vursa 45 santim vursa da kimse niye vurdun demez. Sonuçta bunların üstü kapanacak. Ama 50 santimde bir yani sayın arkadaşlarım. Asıl bizim kısmımıza geldik. Evet bakın. Burası mahya. 20 aşağı. Karşılıklı ızgaralar daha deminki kısımdaki gibi aynı buraya da gelecek. Bu çaprazlama. Bu birbirini bunu tutsun diye sayın arkadaşlar. Şu aşağıdakine bu mahya niteliğinde olana kuvvet vermek için.
Bakın ızgara tahtaları böyle gidiyor. Nereden? Bizim buraya çaktığımız, dibe çaktığımız 20 aşağıdan karşıdaki mahyaya doğru gidiyor dikine. Bakın her yerini böyle 50 santimde bir bütün yapımızın çatısının etrafını tamamen böyle yapacak. Tamamını yapacak sayın arkadaşlar. Bir taraftan da aşağıdan sayın arkadaşlarım bizim döşeme tahtalarımız geliyor. Zaten görmüştük bugün hava da güzeldi. Döşeme tahtalarımızın kolay çıktığını da görmüştük. O yüzden sayın arkadaşlar döşeme tahtalarımız da hızlı geliyor ve döşeme tahtalarımız da çakılıyor. Ama döşeme tahtalarımızın çakılma mantığını artık bildiğinizi düşündüğüm için saçak kısmını yapıyorum. Bizim ızgara tahtalarımız şu an çakılıyor. Şimdi burayla bir diğer döşemeler arasında bir tane fark söyleyeceğim sayın arkadaşlar. Burada çift sıra ızgara tahtası çakılacak. Neden çift sıra ızgara tahtası çakılacak? İşte şuradaki diş oluşsun diye sayın arkadaşlarım. Şu diş çıksın diye bir ızgara tahtasını şu şekilde koyacağız. Tamam mı? Şu şekilde koyacağız sayın arkadaşlar. Bir ızgara tahtasını da şu şekilde koyacağız ki bu kalıp, bunun da rengini bir değiştireyim. Kırmızı, o da kırmızıymış. Bakın şu bizim tahtalarımız. Sarı olunca da çok anlaşılmadı da. Bir tane ızgarayı buraya koyacağız. Bir tane ızgarayı buraya koyacağız ki şuradaki diş ortaya çıksın diye. İlerliyorum. Bakın yani bunun üzerine bir tane daha ızgara tahtası koyacağız. Bizim normalde döşememizde direkt o tahtaların altına ızgara tahtasını koyuyorduk değil mi? Onun üzerine direkt öpüyordu artık şu tahtalarımız. Burada işte o dişten dolayı bir farklılık var. Aslında mantık anlaşıldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Şuradaki çivilerin de dışarıya çıkma muhabbetini hatırlıyor musunuz? Betonu çok daha iyi tutsun diye burada malzeme eskimesini göze alarak bu çiviler dışarı kirişin içerisine doğru girer sayın arkadaşlar. Bu daha iyi tutsun diyedir. Onu da ufak bir hatırlatma yapmış olalım. Bakın her yerinde bu çiviler işte. Her yerinde bu şekilde çıkıntılı. Buraya ikinci bir ip daha yapıldı bakın sayın arkadaşlarım. Bu ikinci ip de ikinci tahtadan dolayı, ikinci ızgara tahtasından dolayı, ızgara beşonundan dolayı bir ip daha yapıldı. Şimdi bakın arkadaşlarım, birazcık ilerleyeyim, anlatacağım. Bakın şu kısmı bir parça koymuş. Şimdi beşonlu bir diksin de daha anlaşılır olacak. Öyle devam edelim. Bakın. Heh, gördünüz mü? Buraya bir beşon koydu. Bu beşondan sonra sayın arkadaşlarım şimdi ikinci ızgarayı yapıp yüzeylerini doldurmaya başlayacak. Şimdi Bu beşon tamamen her yerini dolanacak. Peki. Geri geliyorum bir saniye. Şurada kalan yüzey ne? Bakın şu daha yüksekte kalıyor. Şu daha aşağıda bir yüzey kalıyor. Fark ettiniz mi? İşte buradan baktığında ne kadar diyelim? Şurası 10 santimetre. Orada bir yüzey kalıyor. O yüzey işte sayın arkadaşlar şunun yüzeyi. Anladınız mı? Şuradan şuraya çıkıntı kalan yüzey. O yüzey. O yüzey bu yüzey işte. Sayın arkadaşlarım ilerliyorum. Biraz detaylı ama mantığını anlayın diye uğraşıyorum. Mantığını anladıktan sonra hiçbir sıkıntı kalmayacak. Bundan sonra proje farklı olsa bile baktığınız gibi anlayacaksınız diye düşünüyorum. Bakın gördünüz mü? O yüzey şu. Şu yüzeyin düzgün çalışması için bir ip. Yani burada artık bizim şu seviyeye koydu. Yani ipi şuraya koydu. Bakın yuvarlak için aldım. İpi şuraya koydu. O ip sayın arkadaşlar buradan böyle bunun düz çalışması sağlıyor. Bunun ip gene yapımızın etrafında dolanacak. Ondan sonra şu koyduğu beşon da sayın arkadaşlarım işte şurası. Burasını daha yükseltmek için şuraya bir beşon koydu. Artık bu yüzeyi de kendi içinde şimdi birazdan halledeceğiz sayın arkadaşlarım. Ama videomun süresi çok şişti. Bir dahaki videomuzda devam edelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı arkadaşlarımıza tavsiye unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hemen oynatma listesinden bir sonraki videoda buluşalım.